Arkadaşlar hepiniz yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün G T A San Andreas The Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hangi görevi yaptık? O G Log görevini yapmıştık en son. Aynen, O G Log'dan sonra Sweet'in görevine bir gidelim bakalım. En son tabi bir ay oldu. Bayağı oldu. Ee, işte biraz aksaklıklar <laughs> oldu yine. Ee, ama olur öyle şeyler diyorum. Ondan sonra şuradan bir devam. Bu arada bu videoyu biraz acele çekiyorum. Hemen on dakikalık falan olacak.
I could drive as well as C J, man. I'm telling you.
Tabii canım, sürersin sürersin.
Hey, homie, what's up?
Bak arkamdan konuşuyor
What you saying about me, fool?
What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool.
şeref.
Man, you always crashing cars and shit.
Bak bak geldi anasına sövme.
And for some reason now you back. All it is is C J drive here, C J drive there. Bullshit.
Man, why don't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Bak ben bu adama katlanamıyorum. Vuracağım kafasına, ölecek gidecek ya. Sinir ediyor beni bu adam ya.
Dancing Philip Michaels. Enter.
Şu bir şarkıyı kapatalım hacı.
Where we going, homie?
Rolling Heights, Ballas country.
Do us a little drive-by, huh?
Aynen.
You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
Yemeyelim telif değil mi? Gidelim hacılarım.
Come on.
G, thanks, G.
Just don't drive like no fool.
G salak gibi sürme diyor bana ya. Bak ben bu adama şimdi dalacağım kaba göz ya. Ee, ananın ha tamam. Bir şey yok arkadaşlar. Sadece arabanın önü kırıldı birazcık. Homie. Baba üf, ne götünü verdirdim be.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure.
Arkadaşlar bu arada
I'm ready.
Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting.
ee, çok güzel bir, şu bir geçsin de.
Let's roll!
Çok güzel bir, bir dakika şunları bir öldüreyim de bir konsantre olamıyorum. Vurun bacılar, bacılar vurun vurun vur vur kafasına kafasına vur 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 vur.
Get out of here, C J. We iced them, C J.
Heh.
Let's hunt down some more.
Ee, Musti Başkan'la e, kırk beş dakika kırk beş dakikalık bir G T A beş online videosu çektik.
Speed it up a little bit.
Ee, bundan gene bir, bir iki hafta önce onu editlemeye üşendim.
That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools.
Ama o da yakında gelecek. Onunla mükemmel bir kırk beş dakikalık video çektik. Yakında onu da editleyip atacağım.
What you waiting for, C J?
Move it, C J.
Find us some more ballers so we can cap.
İnşallah. Arabanın durumu diyor. Yarıya gelmiş. Oh yeah.
Whoa!
Şşş, mayonez yaptım ha. Hop ketçap.
Smash on it, Carl, smash!
Kökle mi? Kökleyeyim kardeşim, nasıl istersen. Hop. Nasıl verdirdim ama. Şşş, easy boy, easy boy, easy boy. Ablam Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Baba baba önümde spam oldu. Ver yanı, ver yanı. Bu arada oğlum G T A'ya özlemişim lan. Tabii ay önce girdim. Süper.
Oyun güzel ya. Şşş, easy boy, easy boy, easy boy. O videoyu da ne yazıyor? Grove Grove Street. Neyse tamam, onu yapmayacağım, <laughs> yeter. Gir bacım.
We ain't got all day.
Arkada Grove dört yazıyordu. Güzel. Paint spray başarımını aldık. Kilidini açmışız. Aranma seviyen askıya alındı adamım. Yıldızlar yanıp sönerken suç işlediğin takdirde yeniden aktif olacak adamım. Evet. İşli mi suça?
Yeah, Grove is back, man.
Ver yanı babacığım.
Grove is back.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Ver yanı babacığım.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, C J. Let me check myself.
Dur bir kendimi kontrol edeyim. Öldü mü ben? He, öldün Ryder.
You get killed today. You're down with the Grove and the Ballas know it.
Kardeşim bak, şu anda cennettesin.
So watch yourself from now on, C J.
Bu da cennete gidemez ki, tövbe estağfurullah.
Yeah, yeah, for sure. You know that.
Yeah yeah.
I'll see y'all later.
Here, take this.
You sure?
Go get yourself some beers.
Adam bana bira parası veriyor artık ya. Adam bize bira parası veriyor ya. beş yüz dolar. beş yüz dolar. Ben buraya niye girdim şimdi kardeşim? Ryder'a gitmem. O G ile onun da görevi var. Şu bir S'ye gidelim beyler. Sweet'in kız arkadaşı.
Sweet! Smoke!
Sweet. Smoke.
Shit, where all the homies at?
Shit. Who's home is that? Hoppa. Hemen.
Fuck they at?
Nerede bunlar? Damn man.
Fuck.
Fuck. Evet. Kaçırıldılar. Telefon çalıyor. Alo.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing the Seville family beer, word got on the street, and the boys don't like it.
Sohbete vakit yok. Bir Sevilla aileler hatunla görüşüyordum. Sokakta duyulmuş çocukların da hoşuna gitti.
I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here.
Gitmedim hani, gitti mi ne?
Pronto.
Oh, for sure, man. Hang in there.
Drop by Emmett to get heated.
Hangini? Ya ne emmeti ya. Kardeşim ya, orada adam acı içinde. Ben direkt emmete mi gideceğim? Size emanet var ya. Ya sokarım şimdi yapacağın şey ya. Sweet. Ay, what's up mı? Oho. Sweet'in canı git gidiyor lan. Dur kardeşim, yetişiyorum, bekle. İn lan aşağı. Dön. Şşş, easy boy. Şşş. Telif. No. No telif. Ben almayayım. Bir tane Gangsta Paradise çekmiştim. O telifli olduğu için atamıyorum arkadaşlar. Ama bir gün gaza gelirsem atarım ona. <laughs> Ama video çok güzel oldu. İşte müzik sıkıntı. Oğlum hepsini ketçap yaptım la. Hop mayonez. Ölür inşallah.
Ölmüyor la. Ölmüyor. Orada ölür diye düşünüyorum.
I'm from the fool.
Şunu ben mermileri toplayayım. Araba patlıyor. Ananı bacını. Tamam, o da patlıyor. Ketçap olduk ha. Araba gitti.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Abicim. Araba patladı amına. Dur. Şunu alayım dur. Easy boy, easy boy, easy. Aa oğlum bu iki kişilik ama. Dur taksi alalım arkadaşlar, taksi. Dur taksi alalım.
Oh yeah, G S F needs you, boy.
İn kardeşim aşağı. İn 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 in. Taksiyle götüreceğim artık, yapacak bir şey yok. Arabayı ketçap yaptık. Oha ya. Biz mayonez olduk ha. Şş. Ketçap.
Oh, excuse me.
Oğlum ben hangi arabaya bineceğim ki? Araba yok. Kaçış arabası diyor.
I'm making a sculpture for men's underwear.
Oho. Şu kaç kişilik? Dur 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 dur. Dur ulan dur. Dezem geç ya. Dezem ya. Geç. Habire bu arabalardan çıkıyor. Sokacağım ya. Bu olur inşallah. Allah'ım olur inş. Oldu. Haydi Sweet. Haydi.
Seville family on our case, nigga.
Of. Sevilla. Oğlum Sevilla futbol kulübü değil miydi lan?
Man, Seville family's gone too far this time.
Kardeşim aman. İnşallah telif yemedik.
Seville's trying to start a war or something.
Sevilla savaş çıkarmaya falan çalışıyor.
C J, you asshole.
Yok ya Sweet. Şakaya şaka edin ha. Ciddi misin?
She got a sister, C J.
Biz kardeşi var. C J numarasını ister misin?
You want her number? Best freshman.
<laughs> Az değil yapacağım. Nice sweet. Güzel.
I see you inside, baby.
Öf.
Man, this set tripping is killing the family.
otuz saniye sonra <laughs>
Get good back.
Hey, I'm a Johnson boy.
içeride. I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Tabii ki de sweet. Kardeşim. Görev geçeli saygınlık arttı. Tabii ki de saygından artacak oğlum. Çok saygın bir insanım artık. Değil mi? Bayağı saygınız ya. Millet bize bayağı saygı duyuyor. Bir de arkada şey vardı. Arkadaşlar. Bir tane. Dur lan basketbol oynayalım. Bir dakika. Bir tane at bir tane atayım lan. Bir tane atayım. Lütfen. Has. Ay şansa bak. Attım lan. O girmez. O da gir. Ne oluyor lan? Bir dakika. Buradan da girerse oyunu direkt kapatırım zaten. Evet arkadaşlar oyunu kapatıyorum. <laughs> Bug oldu herhalde. Buradan nasıl atıyorum lan ben? Eğer buradan atarsa zaten gerçekten kapatacağım.
Yok. Yemedi. Bir de smash basayım kardeşim. Hop. Mükemmel. Son bir kere daha atayım. Buradan girer mi? Atamadı. O şans kaçtı galiba. Atar mısın? Yok acı. Tam bu son. Bu son acı. Üf. Oğlum çok eğlenceli bir şey lan. Yandan atabilir mi? Adam ya. Tamam böyle de atarsa helal olsun diyeceğim. Olmadı. <laughs> Neyse arkadaşlar gidip bir sev alalım. Ay göreve giriyordum ha. Easy boy. Geç lan taklacı. Taklacı. Şuradan bir sevimizi alalım. O Cilo'ya kaydedelim. Ee, evet arkadaşlar videoyu iz on dakikalık bir acele videosuydu bu. Diğer videolar daha uzun olur tabii ki de. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Bu arada yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. Bu videoyu bir Ocak'ta atacağım. Yılbaşınız güzel geçsin. Hatta seneniz güzel geçsin. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Burak oyundaki olduğunuzda.